Arkadaşlar, beni perde arkasından izleyip susanlar dilsiz şeytanlardır, kafirlerdir. Videonun başlığı gördüğünüz gibi. Şimdi bakın arkadaşlar, benim bu kanalım benim ikinci. Birinci kanalıma Göktengri İnancı, ora erişim engellendi 1,5 yıl bundan önce. Ben bu kanalı açtım. 1,5 yılın içinde benim sadece 540 abonem var bugün. 540 sadece abone. Ama en azından 250'den fazla benim abonelerimin içinde en tanınmış İslamcılardır Türkiye'de. Bu siyasal İslamcılar ve Fethullah Gülenciler. 250'den fazla. Bu laikliği eleştirenler, Atatürk'ü eleştirenler, yani ki Türk düşmanları hepsi arkadaşlar. En azı 250 benim abone listeme bakın isimleri. Ben birkaç isim söyleyeceğim, herkes onu biliyor. Şimdi fotoğrafı da var. Başkan Erdoğan. Yani sıradan bir insan öyle bir hesap açamaz. Sıradan. Ya onun danışmanıdır ya birisidir. Belki de kendisidir. Başkan Erdoğan. Sonra Cübbeli Ahmet Hoca. O da abonedir bana. Sonra Abdurrahman Dilipak. Herkes duymuş onları. Sonra Abdurrahman Uzun ve saire bakın listeye. En azı 250 bütün siyasal İslamcılar ve Gülencilerin hepsi bana abone olmuşlar. Ama hiçbiri yorum yazmaz. Çünkü bu dünyada iki türlü kıyamet var. Biri yalan kıyamet, o İbrahim'i dinlerden yani ki söylenen kıyamet yalan. İslamcıların yalan kıyameti. Ve biri de gök tengriden gelen gerçek kıyamet. Benim yaptığım kıyamet.
Onlar hepsi kıyameti yaşıyorlar arkadaşlar. Beni perde arkasından dinliyorlar, hiç yorum da yazmazlar. Çünkü onların hepsi canlı ölülerdir. Kıyameti yaşıyorlar arkadaşlar. Ama yorumları benim videolarımın altında genelde yorumları yazanlar Z kuşağıdır arkadaşlar. Z kuşağı da Türkiye'nin geleceğidir. Dünyanın geleceğidir. Bakın, Mustafa Kemal Atatürk yeni dünya düzenin ilk ülkesini kurdu. Türkiye Cumhuriyeti'ni. Türkiye Cumhuriyeti dünya devriminin altyapısıdır. Bütün altyapısını Mustafa Kemal Atatürk üretti, yaptı ve gizli vasiyet de yaptı benim hakkımda. Şimdi ben gelmişim dünyada devrim yapmak için arkadaşlar. Bütün dünyada devrim ve bu dünyada gerçek cenneti kuracağım ben. Benim amacım dünyayı işgal etmek, fethetmek değil.